Hadi çocuklar gidelim. Geliyorum. Oley. <laughs> Yaşlı McDonald'ın çiftliği var. Ya ya o. Çiftliğinde ineği var. Ya ya o. Burada mollar, burada mollar. Burada, orada, her yerde mollar. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var. Ya ya o. Dersmek tanırdın çiftli bay iye iye o, çiftliğinde domuzu bay iye iye o, burada horlar orada horlar burada orada yerde horlar, dersmek tanırdın çiftli bay iye iye o. Oyn, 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 oyn. Bu bir at. Yaşlı meclanım çiftli var ya ya çiftli de atı var ya ya burada kişiler orada kişiler burada orada her yerde kişiler yaşlı meclanım çiftliği var ya ya ay ay yaşlı meclanım çiftli var ya ya Bay ya o Burada meller, orada meller Burada, orada, her yerde meller Yaşmak tanıdım çiftliği var İya a o <laughs> Aa bakın Bu bir ördek Yaşlı tanıdım çiftliği var İya iya o Çiftliğinde ördeği var İya iya o Burada vaklar, orada vaklar, burada, orada, her yerde vaklar. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya. Bak bak bak, bu neye gel küçük ördek? Bak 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 bak. Yaşlı McDonald'ın çiftliği var ya ya. Çiftliğinde köpeği var ya ya. Burada havlar, orada havlar, Orada orada, her yerde havlar. Eşmek tanıdığın çiftliği var. İya iya. Eşmek tanıdığın çiftliği var. İya iya. Çiftliğinde tavuğu var. iya. Burada gıklar, orada Burada orada her yerde gıklar Yaşı McDonald'ın çiftliği var ya iyi ya